Gazze'de ateşkes ilan edilmesinin üzerinden yaklaşık iki ay geçti. Ancak İsrail'in saldırıları da durmuş değil. Bu duruma dikkat çekmek için Milli İrade Platformu tarafından bu yılda bir Ocak'ta bir yürüyüş düzenlenecek. İstanbul Galata Köprüsü'nde gerçekleşecek programın ayrıntılarını TÜGVA Yüksek İstişare Kurulu üyesi Bilal Erdoğan anlattı. Dört büyük kulübün başkan ve yöneticileri de kendisine destek verdi.
Selam sizlere.
On binlerce kişi bir kez daha bir Ocak'ta Galata Köprüsü'nde buluşacak. İsrail'in Filistin'deki saldırılarına ve Gazze'deki insanlık dramına dikkat çekilecek. Üçüncü kez gerçekleştirecek etkinlik Milli İrade Platformu tarafından gerçekleştiriliyor.
Bu bölgede gerçek bir barışın tesis edilmesi için e, suçlunun sorumlu tutulması, bunun da savaş tazminatı ödemeye İsrail'in mahkum edilmesiyle ancak mümkün olacağını düşünüyoruz. Dolayısıyla Gazze'nin yeniden inşasının bu işin kabahatlisi konumunda olan, bu soykırımı gerçekleştiren İsrail Nazizmine yaptırılmasının önemli olduğunu düşünüyoruz.
Büyük Gazze yürüyüşüne dört büyük kulüp de destek verecek.
Burada yaşanan insanlık dramına Galatasaray Spor Kulübü olarak duyarsız kalmamız mümkün değildi. Sayın Cumhurbaşkanımızın hassasiyeti, bu konuda gösterdiği çaba içinde kendisine destek mahiyetinde ve kurumumuzun görüşü olarak da burada yaşanan mezalimi, burada yaşanan dramı dünyaya duyurmada Galatasaray Spor Kulübü olarak da bir görev olarak bunu üstlendik.
bir Ocak'taki bu etkinlikte de bugüne kadar geçtiğimiz sene de bu etkinlikte Beşiktaş olarak vardık. Bu sene de olacağız. Ee, sesimizin daha güçlü ve gür çıkması için de elimizden ne gelirse yapacağız.
Bu sayede dünya kamuoyuna güçlü bir mesaj verilmesi hedefleniyor.
Burada bence çok önemli bir duruş gösteriliyor Türkiye açısından baktığımız zaman. Bir şekilde bu insanlık suçunun artık bu çağda durdurulması gerekiyor. Herkesin bu tepkiyi çok net ve tek tek ufağına büyüğüne bakmadan vermesi gerektiğini düşünüyorum.
Filistinli kardeşlerimizi tabii ki her konuda destekleyeceğiz. Sağ olsun Cumhurbaşkanımız da bunu sürekli gündemde tutuyor. Bizler camiamız, diğer camialar hep birlikte inşallah bir Ocak'ta bir dünyaya da güzel bir resim vererek bunu tekrar gündeme getireceğiz.
Çeşitli sendika ve sivil toplum kuruluşları da bir Ocak'ta Galata Köprüsü'nde buluşma çağrısı yaptı.